Antep'te son sekiz ayda yirmi beş farklı iş cinayeti var bilinen. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Alınan önlemler yeterli mi?
Vallahi yeterli gibi gözükmüyor. Yani ne kadar önlem alsan da sonuçta insan yani kaza da olur. Eğitim daha çok yapsa daha faydalı olur. İş kazaları daha çok azalır.
İş kazalarının zaten yüzde sekseni işveren tarafından kaynaklanıyor benim görüşümde. Yeterli önlem alınmıyorlar. Yeterli önlem almadıkları zaman bu da yani işçinin canına, bedensel olarak e, eline koluna yansıyor.
Fabrikada da var, patronlarda, işçilerde de var. Yani işçiler yeteri kadar önemsemiyor, patronlar da makinayı daha çok önemsiyor. Her iş yeri de aynı değildir. Onun için hepsini bir kefeye koyamayız. Her insan da aynı değildir. Yani ben mesela önlemimi alırım, başka birisi almaz.
Hiçbir önlem alınmıyor. Alınan hiçbir önlem yok.
Mesela yüksek bir yerde elektrik işi oluyor. Elektrik işinden anlamayan adamı veriyorlar. Elektrik çarpınca da e biz sağ demedik mi diyorlar. Sen elektrikçiye elektrikçi işini yaptırmazsan, başka adama yaptırırsan bunun sonucu seni bağlar, bizi bağlamaz.
Makineden arıza oluyor bir tarafından, tam iyi bakım olmadığı gibi, kaçak olduğu gibi, mesela doğal gaz şey olduğu gibi kazan yani kaç derecede kaynıyor yani, su kaynatıyor yani. Ben bu yakında çalış. Hep işimiz suda. Mesela bak bize de kaçan kazan oluyor. Ondan sonra onun bakımını oluyor. İki gün, üç gün işe gitmiyor, onun bakımını yapıyorlar yani. Bakım olmazsa işte çalıştığın gibi o patladığı gibi telef olur yani.
Ancak hükümetin elinde işveren her şeyi işveren eline verirsen, işveren affedersin çarkı feleği istediği gibi döndürür. Ama sen de bir el atmazsan vay halimize, vay halimize.
Yani iş yerinde e, bazı insanlar hemen mesleki yeterlilik belgesini alıyorlar. O da yani e, yalandan alıyorlar. Adamın o eğitimini almadan bir haftada iki haftada mesleki yeterlilik belgesi veriyorlar. E o adam bir haftada iki haftada ne öğrenebilir ki?
Servisler sence olması gerektiği gibi mi çalışıyor?
Kötü. Bakımsız yani servisler. Olması gere- gerekenden daha düşük seviyede servislerin çoğu. Kişilerin durumunu pek önemsemiyorlar. Önemsemedikleri zaten bu iş kazaları meydana geliyor. Bulundurdukları e, servis şoförleri nasıl desem yani size yaş olarak büyük oldukları için pek dikkat edemiyorlar. Ondan dolayı bu iş kazaları gerçekleşiyor. Yani servisim geldi, <laughs> ben gidiyorum.
Yeterli önlemler, yeterli denetimler yapılıyor mu sence?
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle o memurlar var ya, aldıkları maaşı acaba vicdanları yiyor mu? Helal oluyor mu? Yani nasıl öyle bilmiyorum ama kesinlikle öyle bir şey yok. Ne denetim var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Havantadan para alıyorlar, gidiyorlar, bitti.
Valla bugünlerde denetim falan şeyleri geliyorlar yani fabrikalara. Ben de iş kazası geçirdim. Benim tırnağım patladı.
Onlar işte ne zaman müşteri çekilecekse o zaman yapılıyor.
Yapılıyor. Nasıl yapılıyor? İşte üç tane müfettiş geliyor. Muhasebeyle konuşuyor, yemeğini yiyor, çayını içiyor. İşçinin yanına gelmeden çıkıp gidiyorlar adamlar. Başka bir şey yapmıyorlar ki. Şikayet etmiştik. Gelin elden para veriliyor diye. Muhasebeci beş tane kendi elemanını yakalıyor içeride. Onlara fazla para veriyor. Müfettiş de geliyor. Diyor ki Elden para verir, yok diyor, biz öyle bir şey almıyoruz diye. Halbuki yemeğini, içmesini, sigarasını karşılıyor muhasebe patron. Adam bizi görmeden geri çekip gidiyor. Ne oldu? Sözde şikayet ettik.
İşçinin canının bir kıymeti var mı?
Tövbe ya, tövbe. Allah'ın yanında varsa var, yoksa zenginin yanında yoktur. Kesinlikle yoktur. Zaten bak birazdan servisler başladı. Bu saat olduğum gibi herkes işine gücüne gidiyor. Ne içsin? Başka çaresi yok. Bir gün çalışmasa aç. Bir gün. Eskiden on kişi, bir baba on tane evlada bakıyordu. Şimdi on tane adam bir adama bakamıyor.
İşçiler bir arada değiller. Zaten piyasada durgun olduğundan dolayı herkes kendi kafasına göre. Yani işçiler bir araya gelirse, sendikaya üye olursa patrona istediği maaşı, istediği hayat şartını geçirebilir.